Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, çok sevgili arkadaşlar. Uzay havasıya devam ediyoruz. Bu arada sabah video çekemedim arkadaşlar. Sabah darmışım. Bir baktım. Saat geç olmuş dedim arkadaşlar. Hemen videoya başladım. Sabah arkadaşlar oyuna dalmışım arkadaşlar. Yani oyuna dalmışım, çekemedim video. Arkadaşlar neyse ya iki çekeceğim zaten. <coughs> Bana burada yarın okul var. Evet arkadaşlar, başlayalım. Evet, ilk buraya basarak başlayalım. Şimdi arkadaşlar burası 7 1 dans diyor. Şimdi bakın ben bu açı açtım arkadaşlar, izleye izleye. Her takipçi bu daha güçlü olduğu için bu soru seçeyim. Sonra soru seçeyim. <coughs> Ve arkadaşlar hazır. Yükselteyim. Yorum bunu yükselteyim. Evde yükselteyim. Evde yükselteyim. Daha yükselteyim. Evet arkadaşlar, yükselttim. Büyük büyük 5 diyor. Hemen altın uğraşsak iyi olur. Altınımız bol yani. Arkadaşlar. Hala 1 milyon karı zaten var. Hala 1 milyon. <coughs> Evet arkadaşlar. Biz ben hep oynayacağım arkadaşlar. Evet, oynaya bastık. Alt üstten devam edelim. Evet arkadaşlar. Uzay savaşı bilmeyen varsa bana ne, artık önceki videolardan bakın siz de. Hep de anlatıyor varsa falan getiriyor. Önceki videolardan bakın siz de. <coughs> Hep ben öğretiyorum arkadaşlar. Yani şey oluyor. Videoda oynayamıyorum. Canım sıkılıyor sonra. Arkadaşlar izlemiyoruz. Ben de önceki videoda izleyin artık yani arkadaşlar siz de. <coughs> Yakından vurması kötü. Uzaktan lazer gibi olursa iyi olurdu. Ateş en çok yakından vurdu arkadaşlar. <coughs> <coughs> Sürdür diyelim. Arkadaşlar <coughs> videoyu kapatacaktım az kalsın ya. Evet. Şöyle. Ben düşman nerede? Evet hadi şöyle saldırıyoruz. Şöyle. <coughs> Daha altıda boss'umuz. Bu ne? Etrafını sarmış. Böyle boss ilk defa gördüm. Şöyle şimdi saldırayım. Arkadaşlar bu ne? Çok zordu. O kadar zordu ki arkadaşlar yani. Evet öldüm. Ya bunu aldık olsun. Ama o kadar zordu ki çok zordu yani az kalsın sıçarım. O kadar zordu ki arkadaşlar yani. Öldürdüm. O kadar zordu ki zorluktan hemen öldürdüm ya. <laughs> Tabii arkadaşlar annem kandırıyorum ya. Tabii çok kolay. <coughs> Bu yılan atısı zor. Evet. Hemen yendik arkadaşlar. Söyledim. Yaptık hemen yendik öyle. İşte. Biz böyleyiz yani arkadaşlar ya. <coughs> Hemen tokattı sanırım. Uzanayım biraz da ya. Şöyle oyun çekeyim. <coughs> Ateşe bakın. Ateş olmayı da bu kadar hızlı olmuyor. Ateş alırsa ne kadar hızlı sevmeye başladı arkadaşlar ya, değil mi? Baksana. Çok böyle bası. Bu acım bası dönmüyor mu ya? Öyle yapa yapa. Basıp dönmüyor mu bunun? Böyle böyle benim dönerdi var ya. <coughs> Evet arkadaşlar. Şöyle gidelim anlasın. Şöyle saldır. İlerledikçe arkadaşlar bu sıkı kaldı. Mesela şu an kaç? Ne gelecek? Altından geliyorlar ya. Arkadaşlar yani altından geliyorlar. Bir de o bir de üstümden çıkın şöyle. Aa, üstümden çıkın bir de yani. Mesela burada bir geliyor, bu herhalde geliyor. Bir de şöyle çıksalar yani saçma hiç. Daha sonra çıkmaz da. <coughs> Yapıyorum ya.
<coughs> Evet arkadaşlar, oynayalım. Şöyle hemen öldürelim merkezi. Dur dur. Bu boss. Boss markası. Herhalde bu altısı boss. Artık o seri değil. Her zaten. Tak basit altısı boss arkadaşlar. Bir vurdu. Öldü. <coughs> Yani hemen öldü. Aa, eskiden çok zor geliyor. Şimdi o kadar kolay. Çok kolay şimdi. Hemen vuruyoruz sürekli. Bakın çok iyi vuruyorum değil mi? Evet. <coughs> O mavi alacaksın hemen sür. Bak. İki saat olarak bakın atıyor kastım. Aa, tas. Ne oldu? Hı. Evet arkadaşlar. <coughs> Hemen yandan da geliyor. Sağdan soldan öldürüyorum. Sağdan soldan üstten orta. Evet şöyle ben. Bu boss mu? <coughs> Yok, boss da değilmiş. Ben sonrakinde boss olur. En kolay boss olur. Şöyle. <laughs> 3 normal seviye tamam. Tamamladım işte. Evet, boss 6 diyor. Ben oynamadan önce arkadaşlar görevleri tamamladım. Seviyeleri hemen. Tamam dur bir dakika dur ya. Çevirmekten de çevirelim. Ha, evet, ne çıktı? <coughs> 1500 altın çıktı ve şuradan da online hediye diyelim. 999 altınımızı aldık. Ne diyoruz? Evet, oynaya basarım. Hemen. Burada bir PvP mi oynasak ya?
Bakayım bir. <coughs> Evet. Sözü PvP alışveriş. <coughs> Bu otağı alabiliyoruz. Arkadaşlar ama şey gerekiyor bundan. Tam 2990'dan alırsak bunu alıyoruz. Bu saat paketini arkadaşlar yarın PvP yapıp arkadaşlar. Hatta bu akşam PvP yapıp herkesi öldüreceğiz arkadaşlar. Ve değişim yiyeceğiz Wakanda. Wakanda benim olacak. Wakanda benim olacak arkadaşlar. Bu da bir evet oluyor. T2 T. Ben bunu unutmuştum arkadaşlar. Ben bunu bilmiyorum. T1, T2, T3, T4, T5, T5'e kadar var herhalde. Elması sıfırlayabilirim. Ben sıfırlamayı boş ver şimdi de. Sıfırlayacak mısın da bunu yapacak mısın da? Yani <coughs> evet akşam bekleyin. PvP yapıp diye herkese öldüreceğiz. Sonra PvP yapmıyorum arkadaşlar. <coughs> Bu sağlıkçıyı hemen seyrediyorum. <coughs> Evet arkadaşlar geldik. <coughs> Hemen şöyle öldürsünleri. Evet. <coughs> Sudan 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 sudan. Hemen. Akşam sizi PvP bekliyor arkadaşlar. Uzay savaşı PvP. Akşam hazır mısınız? Bu arada şimdi akşam dün baksam Robux isteyenlere baksam ilk bir iki kişiye Robux veririm. Eğer denk gelirse arkadaşlar bir kişiye Robux veririm işte. İlk atan, bakayım atan olacak mı? Bunu izleyen olursa arkadaşlar atan olacak mı? <coughs> Evet. En basit boss'umuz. En basit boss'umuz bu. Hemen şöyle öldürelim biz bunu ya. Niye uğraşıyoruz ki biz bunu? Ölmedin mi sen? Aynı anda öldük arkadaşlar, gördünüz mü? Neyse zaten hemen yendik sonunda. Arada bir dakika sürdü ya. Bir buçuk. Ben 10 dakikada bastım, 11,5 dakika oldu. Hemen 1,5 dakikada oyun bitti arkadaşlar.
7-1'de <coughs> uçağımı atmaya gidiyorum kardeş. Hemen 7 tamamlayacağım. 7-2'yi tamamlayacağım. 9-1'i tamamlayacağım. 9-5'i tamamlayacağım. 14 11 4'ü tamamlayacağım. Buldu. Neyse arkadaşlar, evet. Ben bunun 1 2 7 2 sosunu atsam iyi olmaz mı? <coughs> İki bölümcükte. Bu tokatladım değil mi? Tokatladım. Tamam. <coughs> Ay. <coughs>